Gezgin bir yere varmak için değil, keşfetmek için seyahat eder.
Sevgili dostlar, şu anda Hurghada'dan Kahire'ye doğru yola çıktık. Saat 1.30. Çok konforlu bir aracımız var. Özel olarak kiraladık. Osman. Burada Asya, Aslı, biz ve arkada da Utku.
Utku.
Evet. Normalde 12 kişilik bir araç. Güzel bir turizm aracı. Yeni, konforlu. Biz burada 6 kişi gidiyoruz. Gayet güzel geçiyor.
Evet. Yolculuğumuz iyi başladı.
Aynen. Hurghada'daki toplanma bölgesinden çıkıyoruz. Şimdi buraya bütün turizm araçları geliyor ve hepsi birden konvoyla birlikte ancak hareket edebiliyorlar. Yaklaşık 40 civarında araç var. 2 zamanlıymış. Şimdi biz gideceğiz. Sonra bir grup daha toplanacak. Onlar 3 gibi hareket edecekler. 2.40'da buradan çıktık. Şimdi polis konvoyu eşliğinde gidiyoruz. Şu anda polis kontrolü olduğu için kamerayı biraz gizlemek zorunda kalıyorum. Polis konvoyu eşliğinde şehirler arası gidebiliyorsunuz. Araç kiralayıp Hurghada'dan Kahire'ye gitmek mümkün değil. Şehirler arası otobüsle, uçakla ya da böyle tur aracıyla gidebiliyorsunuz. Şimdi çok kalabalık bir konvoyla polis eskortu eşliğinde gideceğiz. Yaklaşık yolumuz 6 saat sürecek. Hani bir saat mi diyor? Burası eski Kahire. Kahire'nin bir bölgesine girersiniz ama çıkamazsınız diyor kaptanımız. Kahire çok ilginç görünüyor ya gerçekten. Trafikte kafasına göre takılıyor herkes. Han el Halili'ye doğru gidiyoruz. Burada fotoğraf çekmek için bir alan yapmışlar. Kalp yapmışlar. Ramazan dolayısıyla ve sabah erken saatlerde olduğu için bütün dükkanlar kapalı hemen hemen. Şu anda Kahire sokaklarında yürüyoruz. Dünyanın gözde şehirlerinden bir tanesi. 25 milyon nüfus. Kalabalık yok şu anda. Han el Halili'deyiz. El Halili çarşısında. Saat 9.30 gibi dükkanların tamamı açılacakmış. Bazıları şimdi açmaya başlamışlar. Arada dar sokaklardan geçiyoruz. Tarihi yapılar da var etrafta. Evsizler yatıyor. Selamünaleyküm.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ne haber? İyi misin?
O kadar mı insan dolu?
Tabii ki yani her bir insan dolu.
Tuzsuz değil ama sıkılınca tuzlu geliyor.
Bakayım bir. Fazlacığım sarıyalı bulunmasın. Bir de çocuklar tertemizdi. Selamun aleyküm.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sabah hayır.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Han El Halili restoran. Restoranlara bile girerken X-ray'den geçiyorsunuz. Çantanızı koyuyorsunuz. Çantanın içini arıyorlar. Siz de X-ray'den geçiyorsunuz. Ondan sonra restoranın içine girebiliyorsunuz. Restoran 10'da açılıyor. Kahire'de hayat henüz başlamış değil. Kahire'yi keşfetmeye devam ediyoruz. Dükkanlar açıldıktan sonra buralardan geçmenin imkansız olacağını düşünüyorum. Oo. Dükkan. Selamünaleyküm. Gel. Sağ ol, kolay gelsin.
Herkes yetişti senin.
Evet.
Hiçbir şeyiniz yok değil mi? Yapmadınız.
Evet, buyurun. Devam ediyoruz Asya. Sokağa mutfak kurmuşlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama büyük bir sokak da değil, çok dar. Bir insanın zorla geçebileceği bir yerden. Binaların ne kadar eski olduğunu görebilirsiniz buradan. Burada yine bir restoran var. Şu şeyi de gösterelim tabii. Hoş olmayan görüntüler de var. Aslında şehir ilginç ama her yerde çöpler var.
Geri dön. Buradan döneceksin.
Şuradan gidelim. Dükkanlar yavaş yavaş açılıyor. Evet, çok güzel. Hareket başladı arkadaşlar şu anda. Sabah hayır. Günaydın. Dükkanlar açılıyor.
وكلمني الحمزاوي. ماشي؟ يلا نهارك.
Şuradan geçelim. Selamünaleyküm.
عليكم السلام.
Ömer buradan çıkamayacağız biliyorsun değil mi?
Hoppa. Şuradan geçelim. Selamünaleyküm.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Evet. Evet arkadaşlar. Kahire sokakları muhteşem. Gerçekten çok ilginç bir deneyim. Yani benim şu ana kadar herhangi bir ülkede ve Türkiye'de dahil hiçbir yerde yaşamadığım bir deneyim. Çok keyifli bir gezi yapıyoruz şu anda. İnsanlar yavaş yavaş kalabalıklaşıyor. Büyük bir şehirdeyiz. Bakalım. Biraz daha ilerleyelim, ondan sonra artık çıkışa doğru gideceğiz. Okey. Evet. Şu anda artık Kahire sokaklarında yürümeye devam edeceğim ama videoyu burada sonlandıracağım. Aşkım, nasıl buldun Kahire'yi?
Çok değişik, güzel, farklı bir kültür. Ben beğendim ama. Yani korkmadım.
Korktun mu?
Çünkü sen vardın. <laughs>
<laughs> Yani şöyle,
Ama yalnız gezsem korkarım tabii.
biraz tedirgin edebiliyor insanı bazı yerler.
Yani
Çok dar yerler.
çok dar sokaklara girdik. Hani karşımızdan ne gelecek?
Ha,
Hani bilmiyoruz. Bir de tabii ortalık gerçekten de çok şey görünüyor. Dökük.
dökük görünüyor.
Dökük ama çok hareketli ve canlı.
İlginç bir deneyim. Bakın bu Mısır'ın her yerinde var. Böyle süslemeler yapılmış sokaklara. Dur, dikkat et. Şöyle de.
Neyse, ölmediğim için şanslıyım herhalde.
Bak, iki tane çok tatlı köpek var. Uyuyorlar.
Ha. Yalnız hayvanlar çok bakımsız.
Utku, sen nasıl buldun Kahire'yi?
Bilmiyorum ya. Eski biraz.
Old Town. Aha, bir fare geçti, gördünüz mü? Aslında bu kadar temiz bir yerde fare olmaz ama. Burası El Amar Camii. İşte arkadaşlar böyle Kahire.
Mısır Müzesi'ndeyiz şu anda. Burada çok özel eserlerin orijinalleri sergileniyor. Tutankamon'un odasına doğru giriyoruz. Tut'un mezarının bulunması Mısır tarihinde çok önemli bir yere sahip. Daha öncesinde birçok mezar bulunmuştu fakat Tut ile ilgili çok büyük çalışmalar yapıldı, araştırmalar yapıldı ve en sonunda Tut'un mezarına ulaşıldı. Mısır Müzesi'ndeyiz ve bir mumyayı size gösteriyorum. Gerçek bir mumya. Biliyorsunuz mumyalama yönteminde sargı bezi tarzı bezler kullanılıyor ve cenazenin iç organları tamamen çıkartılıyor. Sadece kalbi bırakılıyor. Kalbi dışında bütün iç organları çıkartılıyor. Başından ayaklarına doğru tamamen mumyalanmış ve bu belki de 3000 yıllık, 4000 yıllık bir mumya. Şu anda halen daha vücut bütünlüğünü koruyor. Şimdi bunu lahitin içerisine oturttuktan sonra şöyle, lahitin içine oturttuktan sonra başka bir tanesine geçiyorum. Yüzüne mask geçiriyorlar bakın. Yüzünde mask var. Kafasının üzerinde. Ayaklarına da böyle bir parça sarıyorlar. Ondan sonra bu lahitin alt tarafının üstüne kapağı geçiriyorlar, yerleştiriyorlar. Kapağı yerleştirdikten sonra bununla da kalmıyorlar. Onu böyle daha büyük bir lahitin içine alıyorlar. En az iki tane oluyor. İki tane üst üste. Biraz önce Tutankamon'un mezarındaydık ve orijinal 110 kilogram ağırlığında iç lahit ve onun da üzerinde 160 kilogram ağırlığında dış lahit vardı. İç lahit som altın tamamen 110 kilogram ve dış lahitte altın kaplama ve tanrı insansanız altın kaplama ya da altın lahitlere konuyorsunuz. Ama zenginler de kendine mumyalatabiliyor. Onlar da ahşaptan veya alçıdan lahitler kullanılıyor. Firavunlar öldükten sonra da yaşam olduğuna inandıkları için bütün eşyalarıyla birlikte defnediliyorlar. Yani özellikle Tutankamon'un mezarında 4 tane oda çıktı. Günlük hayatta kullandığı tüm eşyaları, takıları, at arabası, tahtları odanın içerisinde bulundu. Onların hepsi bu mezarda sergileniyor. Yalnız diğer her yerde fotoğraf ve video kamera çekimine izin veriliyor. Tut'un odasında mümkün değil yani. Kesinlikle çekemiyorsunuz. Ben odanın girişine kadar çektim. Ondan sonrasını çekemedim maalesef. Mısır'a geldiğiniz zaman mutlaka Kahire'ye gelmeniz gerekiyor. Tahrir Meydanı'na 100 metre mesafede Mısır Müzesi var. Kahire Mısır Müzesi. Orayı mutlaka ziyaret etmeniz gerekiyor. Orijinal eserleri görebilmek için. Giriş ücreti Mart 2024 itibariyle yetişkin 450, öğrenci 230 pound. Yani 0.67 ile çarparsanız Türk lirası karşılığını bulabilirsiniz. Piramitler, Luxor'daki bütün tapınaklar, Krallar Vadisi, Kraliçeler Vadisi, Mısır Müzesi, nereye giderseniz gidin nakit ödeme yapamıyorsunuz. Mutlaka kredi kartı kullanmanız gerekiyor. Kapıdan dönen birçok kişi var yanında kredi kartı olmadığı için ya da kredi kartını kullanamadığı için. Şimdi Mısır Müzesi'nde bir mumyayı gösteriyorum size. Yaklaşık bir 4000-4500 yıl önce ölmüş. Şu anda mumyasından çıkartılmış ve ayaklar, vücudunun bütünlüğü korunmuş. Yüzü oldukça da güzelmiş. Saçları halen daha duruyor. İnsan inanılmaz bir duygu yaşıyor. Yüzyıllar sonra insanı böyle görmek. Evet, çok güzel. Şu anda Mısır Müzesi'nden çıktık. Muhteşemdi. Eserler çok iyiydi. Gerçekten özellikle Tutankamon bölümü, som altından eserler, Tutankamon'un kullandığı eşyalar. Biz bunun replikalarını İstanbul'da zaten görmüştük, Florya'da. Fakat şu anda burada gerçeklerini görmek muhteşem oldu. Müzeden çıkıp Tahrir Meydanı'na doğru gideceğiz. Bir Tahrir Meydanı'nı fotoğraflayıp sonrasında da artık piramitlere doğru Giza'ya yola çıkacağız. Evet, yanımızda Asya var. Asya, nasıl buldun müzeyi?
Merhaba arkadaşlar. Süper buldum. Mumyalar korkunçtu. Ödüm koptu. İçimden bağırdım.
Biraz ürperdin sanki sen, değil mi sen?
Tırnakları kalmış. Babama benziyorlardı. Annem dedi ki Volkan bu senin ataların. Ondan sonra <laughs> hepimiz güldük. İmparator gibi düşündüm babamı.
Evet.
O da çok komikti.
Babam belki öyle bir soydan gelmiş olabilir, imparator soyundan.
Evet.
Volkan, sen yoksa firavun musun?
Abi şöyle bir bakın.
Benziyorsun aslında.
Yok, krallar mezarlığında yer beğendik.
Sende de az hazine yok yani üstünde.
Var yani var. Var bir kral imajı var bende de.
Dünyanın her yerinden buraya insanlar geliyor. İlgi gören bir yer Mısır gerçekten. Mutlaka Mısır'ı ziyaret edin arkadaşlar. Mısır çok keyifli. Gerçekten Mısır'da olmak, Mısır'ı yaşamak çok keyifli. Mutlaka görülmesi gereken fakat bireysel olarak gezmesi çok zor bir ülke Mısır. Güvenilir bir seyahat acentası ile gelirseniz iyi bir rehber eşliğinde sorun yaşamadan detaylı bir şekilde tadını çıkartarak keşfedebilirsiniz. Evet, şu anda Nil Nehri'nin kıyısındayız. Nil Nehri üzerinde de tekne turları falan yapılıyor. Karşıda tekneler görünüyor. Şu anda buradan tabii bu açıdan görmek çok zor.
Nil. Nil. Ya Nil.
Nil, evet. Kaptanımız Ali bu arada. Muhteşem kaptan. Karşıda ilginç yapılar var.
Evet, yanımda sanki evler gidiyor gibi ama otobüs. <laughs> Yollarda şerit yok. Bazı yerlerde şerit çizgileri var ama onlar da çok önemsenmiyor. Yani hiç kimse şeridinden gitmiyor. Kaptanımız diyor ki bilgisayar oyununda araba sürmek gibi burada araba sürmek. Gerçekten sağ sol yapa yapa aralardan, bakın yayalar falan aralardan geçiyor. Yaya geçidi yok. O kaosun içerisinde dahi insanlar bir düzen kurmuşlar ve devam ediyorlar. Herkes birbirinin önüne geçebiliyor. Ama şöyle kendisi de geçtiği için sorun çıkarmıyor. Karşıda Sheraton Otel var arkadaşlar. Hilton da yine Nil'in kıyısında. Burada Four Seasons Otel. Sırt çantalı gezginler böyle gelip şeylerde kalıyorlar. Hostellerde falan ama Kahire geldiğin zaman biraz iyi bir otelde kalmakta fayda var. Yaklaşık 40 dakikalık bir yolculuktan sonra piramitlerde olacağız Giza bölgesinde. Orada tekrar görüşmek üzere. Merhaba sevgili dostlar. Şu anda Giza'dayız. Piramitlere çok yakınız ve peşimizi bırakmayan insanlar var. Bizim amacımız kendimiz gezmek. Yani içeriye girip dolaşacağız ama bizi mutlaka işte tura yönlendirmeye çalışıyorlar. At arabası, deve falan. Yani böyle bir şeylere çok ihtiyacımız yok. Kendimiz girip piramitleri yürüyerek gezebiliriz. Bildiğim kadarıyla piramide gitmek 20 dakika sürüyor yürüyerek. Ya, sorry.
No, thank you.
Ticket.
Ticket, no, this entra, this with a ticket.
Giza'da piramitler bölgesindeyiz. Sırasıyla Keops, yani Kufu'nun yaptırdığı büyük piramit olarak da bilinen antik dünyanın 7 harikasından biri olan Keops'ta karşınızda görüyorsunuz. Hemen ortada Kefren var. Kufu'nun oğlu Kefren tarafından yaptırılmış olan orta boydaki piramit ve en sonda da Mikerinos'un yaptırmış olduğu 3. küçük piramit var. Onun ismi de Mikerinos. No, thank you very much. Walking. Yeah, walking. Walking.
Develerin olduğu yerden mi gidecek?
Evet, develer. Önümüzde Sphinx var. Sphinx'in ne zaman yapıldığı tam olarak bilinmiyor. Büyük ihtimalle Kefren ya da Mikerinos tarafından yaptırıldığı düşünülüyor.
Büyük piramidi görüyorsunuz. İstediğiniz kadar hikayelerini dinleyin, belgesellerde izleyin. Gördüğünüz zaman inanılmaz büyüleyici. Biz hepsini gezeceğiz. Hepsiyle ilgili bilgilendirmeler yapacağım. Piramitlere geldiğiniz zaman, Giza bölgesine geldiğinizde nasıl hareket etmeniz gerekiyor? Çünkü paranıza göz dikiyorlar. Bundan kurtulmanız gerekiyor mutlaka. Bunları size anlatacağım. Şuradan geçelim.
Merhaba. Şu anda Giza bölgesinde piramitlere geldik. Günlerdir zaten bugünü <laughs> bekliyorduk. Güzel bir yolculuk oldu. Ama içeriye girerken bizi buraya deveyle ya da atla getirmek için çok ısrar eden oldu. Biz kendimiz yürümeyi tercih ettik. Çünkü çok kısıtlı bir saat veriyorlar bize. Biz rahat rahat fotoğraf çekim yapmak falan istiyoruz. Yani en kötü ihtimalle ne olur dedik. Yolda eğer yürüyemeyecek olursak tekrar her yerde deve ya da ata binip devam edebiliriz dedik. Ama hiç gerek yok arkadaşlar. Bence kendinizi böyle geze geze gelin.
İlk dışarıdayken deve için ya da at arabası için kişi başı 40 dolar istediler. Sonra bu 40 dolara giriş ücretleri de dahil dediler. Giriş ücreti zaten 10 dolar. İçeri girdikten sonra bizden kişi başı 7 dolara anlaştık. İlk önce 10 dolar istediler. Sonra 7 dolara anlaştık. Fakat bu sefer şöyle bir oyun var. Buna dikkat edin. Diyorlar ki 1 saatlik tur 500 Egypt Pound. Yani 10 dolar. Tamam, bize biraz indirim yaptılar. Fakat diyor ki 1 saat içinde gelmezseniz o zaman diyor 1000 Egypt Pound. Zaten 1 saatte o turu tamamlaması devenin mümkün değil. Deve yavaş hareket ettiği için biz mecburen 1,5 saatte 2 saate yakın geleceğiz. Ve bizden dönüşte bir daha para alacaklar. Biz bunu fark ettiğimiz için istemiyoruz, yürüyelim dedik. Şu anda piramitlerin görkemine kapılmış durumdayız. Yürümenin hiçbir sakıncası yok. Zaten Büyük piramit girişe çok yakın. 7-8 dakikada Büyük piramide geliyorsunuz. 12 dakikada Orta piramide geliyorsunuz. 20 dakikada da Küçük piramide geliyorsunuz. Küçük piramidin önündeyiz. İçeriye doğru gireceğiz. Dar bir girişi var. Acaba piramidin içinde neler var? Bir gözlemleyelim.
Girmek istemiyorum.
Çok heyecanlı.
Evet, devam ediyoruz. Ben önden gidiyorum.
Evet, siz önden gidin.
Piramitte şu anda aşağıya doğru gidiyoruz. Ciddi bir yükselti var. Yani yerin bayağı bir altına ineceğiz. Şimdi biz piramidi yukarıya doğru çok yüksek görüyoruz ama bir o kadar da aşağıda var aslında. Evet, şurada bir mola verebiliriz. Şurada bir genişlik var. Fakat
Ben şöyle duracağım.
genel olarak çok dar, alçak. Yani benim neredeyse belime geliyor. Eğilerek gitmek zorunda kalıyorum.
Hiç kolay değil. <laughs>
Klostrofobik olanlar lütfen bunu denemesinler ama onun dışında çok eğlenceli, keyifli bir yer ve içeride ne olduğunu da merak ediyoruz. Luxor'da Nekropolis'e gitmiştik.
Ha?
Krallar Vadisi'nde mezarların içine inmiştik.
Dikkatli olun kafanızı eğin. Anne ben ne kadar çok eğiliyorum biliyor musun?
Fakat burası çok daha farklı.
Burada ilk üçünüz benim ve bana artıklar gelmeye başladı.
Piramitlerin altındaki mezar odaları gerçekten çok farklı. Şu anda devam ediyoruz.
Çantayı ben alayım istersen. Utku abi, gel o zaman.
Evet. Oh. Şimdi bir odaya geldik. Burada biraz mola verelim. Belimiz ağrıyor çünkü. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Bir rahatlama odası burası ve bir...
Ay çok zor. Aynen.
Merhaba. Ben hala korkuyorum.
Nasılsınız?
Ay.
Korkacak bir şey yok.
Bayağı eğimli giriş.
Güzel.
Çok güzel.
Çok acayip.
Çok güzel bir deneyim.
Evet.
Girişte çok farklı bir deneyim.
Bu kadar eğim olduğunu düşünmedim ben aslında.
Evet.
Evet.
Aynen. Çok, çok aşağı ineceğiz. Daha da aşağı ineceğiz. Şimdi bu şu anda içine girdiğimiz piramit küçük piramit arkadaşlar. Küçük piramit olduğuna bakmayın.
Derinin nasıl olduğunu asla bilmiyorum.
Hani ismi küçük piramit ama piramit oldukça büyük. Diğerlerine göre küçük olabilir ama mezar olarak düşünürseniz çok büyük. Anıt mezar olarak. Ve derinlik de çok fazla. Aşağıya doğru inmeye devam ediyoruz. Yalnız burada neredeyse evet ne kadar? 1 metre civarında bir yükseklik var. Oradan geçiyoruz. Kafamızı vurmayalım. Evet, burada artık rahat yürüyebiliyorum. Mükemmel yapmışlar. Yani o günün teknolojisiyle gerçekten mükemmel bir duvar yapmışlar. Piramit içine geldik. Piramitteki bütün odalar açılmış değil ama açılabildiği kadarıyla göreceğimiz her yere gideceğiz biz şu anda. Girebildiğimiz her yere, müsaade edilen her yere gireceğiz. Şu anda tekrar aşağıya doğru inmeye devam ediyorum. Biliyorsunuz piramidin zemininden yukarıya doğru bir üçgen şeklinde, konik şeklinde çok yükseliyor. Fakat burada o zeminden aşağıya epey bir indik biz. Halen de inmeye devam ediyoruz. Evet, şu anda odaya gelmiş bulunmaktayız. Burası bir işte mezarın bulunduğu oda. Sunak var. Bakın görüyorsunuz. Arkamda. Mükemmel bir deneyim. Şu anda yukarı doğru çıkıyoruz. Burada kendimize çok dikkat etmemiz lazım. Oldukça eğilmek zorunda kalıyoruz. Fakat içerideki odalar çok rahat.
Ben eğilmek zorunda değilim.
Sadece yolculuk esnasında biraz dikkat etmek yeterli.
Can we go? Can we go? Come here,
İçeri.
İçerisi ne Türkçe?
Türkçe
Ne? Türkçe İngilizce konuşuyor.
Ben ne?
İngilizce
Ah.
Türkçe konuşuyor.
Ah.
Susmuyor.
Peki.
Vurdum.
Ay.
Evet, dışarıdayız.
Nefes alamıyor değil mi?
Nihayet dışarıdayız. Çok güzel bir deneyim.
Çok güzel.
Kesinlikle piramitlere geldiğinizde dışarıdan seyretmeyin, içine girin.
Bayıldık.
Küçük piramide girmek 120 Egypt Pound. Orta piramide girmek 220 Egypt Pound. Fakat şu anda kapalı olduğu için oraya giremedik. Büyük piramit 900 Egypt Pound. Geçmiş olsun. Bu kadar.
Güzel değildi ya. Merhaba, benim adım Asya. Burada 3 tane piramitimiz var. 1, 2, 3.
Harikasınız.
Biz siz ne yapıyorsunuz?
Aynen. Süper. İçini de gördük, dışını da gördük. Buradan da şehri de görüyoruz piramitlerin ortasına. Kahire'yi görüyoruz. Evet sevgili dostlar, dünyanın 7 harikasından biri olan Büyük Piramit. Yunanlılar Keops, Mısırlılar Kufu diyor. 4. Hanedanlık döneminin ikinci kralı kendisine anıt mezar olarak yaptırıyor. Eyfel Kulesi yapılana kadar insan eliyle yapılmış en yüksek yapı olma özelliğini taşıyor. Tam 4000 yıl boyunca. Nasıl yapıldığı konusu bilim adamları tarafından halen tartışılıyor. Ağırlıkları 2 ila 16 ton arasında değişen yaklaşık 3 milyon blok taş kullanılmış. Piramit tam bir kare tabana oturuyor. Her cephesi hatasız olarak bir ana yöne bakıyor. Giriş geçidi Kuzey Kutbu Yıldızı'nı ve iç koridorun yönü Orion takım yıldızını gösteriyor. Kral odasının tavanındaki granit taşın ağırlığı 70 ton. Peki nasıl oraya geldi ve yerleştirildi? Piramidin yüksekliği 149.4 metre. Dünya ile Güneş arasındaki mesafe de 149.4 milyon kilometre. Piramidin çevre uzunluğunu yüksekliğine bölünmesi bize pi sayısı olan 3.14 sonucunu veriyor. Daha da ilginci, kral odasının çevresinin yüksekliğine böldüğümüzde de çıkan sonuç aynı. 3.14. Sonuç olarak antik Mısırlılar kesinlikle matematik biliyorlardı.
Ulaşımda tuktuklar sık sık kullanılıyor. Bir kaptan, iki tane de yolcu. Mısır ile ilgili ne kadar konuşsak az kalır. Çok farklı bir ülke Mısır.
Tüm bu kargaşanın içinde nasıl büyülendiğinize şaşıracaksınız. Eşsiz bir deneyim.
Gelecek bölümlerde rotamızda Orta Avrupa ülkeleri olacak.
Bizi izlemeye devam edin sevgili dostlar. Halen kanalımıza abone olmadıysanız desteklerinizi bekliyoruz.
Daha gidilecek çok yolumuz, sizlere anlatacağımız çok hikayelerimiz var. Sevgi ile kalın, mutlu kalın, bizimle kalın.
Sevgiyle kalın, mutlu kalın, bizimle kalın.